Ki bugün siyasi liderler bile bu konuyla ilgili açıklama yaptı. Yani gerçekten göze çomak sokacak bir şeydi. Yani burada abarttığımız için değil. VAR bu hatayı yapmamalı. Bakın olayı Galatasaray üzerinden okumuyorum. Olayı Fenerbahçe üzerinden okumuyorum. Olayı birilerine birileri bir şey yaptırıyor üzerinden okumuyorum. Bir VAR monitörü ve bunun başında bir profesyonel. Bu adam o gün orada oturuyor diye maaş alıyor. Devlet orada oturuyor diye bu adama para veriyor. Lan şunu göreceksin ya. Şunu göreceksin. Kuralınıza bilmem nerenize gireyim. Şuradaki görüntüyü göreceksin ya. Bunu yapmanız yani akıl tutulması. Abi siz bir şey diyeceğim olmayacak. Ağır konuşacağım. Adamlar bana sus diyor, söyleme diyor. Ama yani kendimden geçiyorum ya. Lan şurada oturuyorsun ve devlet sana para veriyor ya. Lan bunu nasıl göremezsin abi? Şurada ya. La Allah aşkına şurada ya. Ya yakın çekim bile gelmedi. Bak Allah belamı versin. Bütün Türkiye penaltı dedi. Yakın çekim gelmeden. Hocam sen de o yüzden, sana da o yüzden kızıyorum. Buna deme. Doğal konum deme. Burada lan el. El burada o kadar açtım ki şeye girmiyor. Kadraja girmiyor. Vallahi böyle. Sinirlendim ya. Delirtiyorlar abi. Bunu istemiyorum yani. Gerçekten rakibimin de böyle bir şey yaşamasını istemiyorum. Kulübümün de yaşamasını istemiyorum.